Ordu Büyükşehir Belediyesi, 19 ilçede görev yapan kadın muhtarları bir araya getirerek 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı.
Bir sonraki cuma, o yanlış programa. Kahvaltılı bir toplantı yaptık. Ben katılan tüm kadın muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Güzel bir buluşma oldu. İnşallah bunlar artarak devam edecek ve sorunlarımızı da beraberce değerlendirerek çözüm yollarına ulaştırmaya çalışacağız. Ben burada Ordu ilinde daha önce muhtarlarımızın bir dönem seçilen var, 3 dönem seçilen var, 5 dönem seçilen var, tanıyoruz. Kadın muhtarlarımız da artarak devam ediyor. Ve onların elinin değdiği yerde daha farklı çalışmalar olduğunu görüyoruz. Ben hepsine teşekkür ediyorum.
Bizlere bugünü anımsattığı için başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Tüm kadınların ve emekçi bayanların, ev hanımların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü için Büyükşehir Belediye'miz Başkanımız bizleri bir araya toparladı. Güzel bir organizasyon olmuş. Öncelikle teşekkür ediyorum. Dünya Kadınlar Günü için emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadınlar bir çiçektir. Onları hiçbir zaman soldurmayalım. Her zaman saygı gösterelim, sevgi gösterelim. Kadınlar da tabii ki erkekleri de atlamayalım burada. Herkes birbiriyle saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde olduğu sürece bu dünyada her zaman mutluluk olur.
İnşallah hayırlı günlere, umutlu sabahlara uyanırız. Bütün herkesin, bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Kadın muhtarlarımızı bir araya getirerek bizleri bu güzel organizasyonu yaparak bizleri mutlu etti günümüzün anlamında. Ben bütün kadın muhtarlarımız adına Sayın Başkanımıza şahsım ve kadın muhtarı adına çok teşekkür ediyorum.
Tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu şeyde belediye başkanımızın, Muhtarlar Daire Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.